İlk soruya bakalım. Bir canlının aşağıdaki özelliklerinden hangisine sahip olması ökaryot hücre yapısında olduğunu kesinlikle gösterir bizden istiyor. Peki ökaryot hücre yapısına sahip olan canlı neydi? Bir çekirdeğe sahip olacak. Ayrıca zarlı organellere sahip olmasını gösteren bir yapıya biz ne diyoruz? Ökaryot hücre yapısı sahip olan canlı diyoruz. Bakalım, organik besin üretmek hem ökaryotlara ait hem de prokaryotlara ait. O zaman ikisinin olduğu için bunu ne yapamayız, anlayamayız. Protein sentezi hem ökaryot hem de prokaryot alamayız. D N A'sını çekirdek ve organellerden bulundurma. Bakın ne çıktı? D N A'sı hem çekirdekte olacak hem de organelde bulunduracak. Ne demek oluyor? Bu bir canlının bir hücresi olsun. Hücrenin kendisine ait nesi var? Bir çekirdeği var ve çekirdeğin içinde D N A'sı var. Ayrıca nerede var? Mitokondrinin içinde D N A var. Ayrıca nerede var? Plastitlerin içinde D N A var. Bakın ne oldu? Bu bir kime ait oldu? Ökaryot hücre yapısına sahip olmuş oldu. O zaman cevabımız ne çıktı? Ceyhan çıktı. ikiye bakalım. Hücrelerde bulunan organik bileşiklerden hangileri doğrudan genetik şifreye göre sentezlenmez? Altını çiziyoruz. Bizden sentezlenmeyen kısmı istiyor. Hep beraber bakalım. Lipidler organik madde mi? Organik bir madde. Peki genetik şifreye göre mi sentezleniyor? Hayır. Genetik şifreye göre sentezlenmez. O zaman cevabımızdan biri bulduk. Nükleik asitler bizim nasıldır? Organik madde ama bizim burada genetik şifreye göre sentezlenir. Proteinler organik madde ama bizim genetik şifreye göre genler tarafından ne yapıyor? Sentezlenmesi sağlanıyor. Karbohidratlar bizim organik madde ama genetik şifreye göre sentezlenmez. O zaman cevabımız ne çıktı? Lipidde karbohidratların bulunduğu şık ne çıktı? Ceyhan çıktı. üçe bakalım. Hücre zarından madde taşınması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Hücre, hücre zarındaki madde taşınması ile ilgili bizden doğru istiyor. Oksijen hücre zarından enerji harcanarak geçer, enerji harcanmadan geçer. Bu yanlış. Su hücre zarından aktif taşımayla geçer. Hayır arkadaşım, pasif taşımayla neyle geçiyordu? Hatırlayın, ozmozla ile geçiyordu. Bu da yanlış. Kolaylaştırılmış difüzyon ile madde geçişinde enzime ihtiyaç duyulur. Enzimlere ihtiyaç duyulmaz. Bu da yanlış. Endositoz ve egzositozla madde taşınmasında enerji ihtiyaç duyulmaz. Hayır. Endositoz ve egzositozda ne harcıyoruz bizim? Tabii ki A T P harcıyoruz. O zaman bu ne oldu? Bu da yanlış oldu. Bu da gitti. Hücredeki büyük moleküllü atık madde ya da salgıların hücre zarından dışarı atılması egzositozla gerçekleşir. Evet, egzositozla gerçekleşir. Cevabımız ne çıktı? Edirne çıktı.
Dörde bakalım. Aynı cinse ait iki hayvan türü için ifadelerinden hangileri yanlıştır? Altını çizelim. Aynı cinse ait olan iki tür için yanlış olduğunu ne yapacağız? Bulacağız. Bizim ne vardı? Bir tekerleme vardı. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Burası alem, burası ne olsun? Burası tür olsun. En küçük birim dediğimiz alem, pardon en küçük birim dediğimiz tür, en büyük birim dediğimiz alem bir olarak bileceksiniz. O zaman ne yapıyoruz? Hemen bakıyoruz. Bizden ne yanlış istiyor. Peki ikisi neredeymiş? Aynı cinse ait. Cinsler de burada. Biri X olsun, diğeri de Y canlısı olsun. Bunlar peki çiftleştiklerinde verimli döller oluşturmazlar. Doğru mu? Doğru. Çünkü çiftleştiklerinde verimli döller oluşturabilen canlılar kimdir? Aynı türe ait olan canlı. Ama bunlar aynı türe ait değil, aynı cinse aittir. O zaman bu doğru. Bizden yanlışı istiyor. Kromozom sayıları kesinlikle, altını çiziyorum. Kesinlikle aynıdır demiş. Kesinlik kullandığı için burada yanlıştır. O zaman ne yaptık? Yanlışlardan birini bulduk. ikiyi buraya koyduk. Aynı aile içerisinde yer alır. Bir kuraldır. Bir canlı, bir sistematik iki canlı aynı sistematik birimde bulunuyorsa, mesela ikisi nerede? Burada cinste. Sistematik birimlerin üzerindeki bulunduğu her şey de aynıdır. Mesela o zaman familyası, tür, şeyin, takımı, sınıfı, şubesi, alemi aynıdır. O zaman aynı aile içerisinde, yani aynı familya içerisinde yer alır mı? Yer alır. Bu da doğru. O zaman cevabımız ne çıktı? ikinin bulunduğu yalnız Bursa çıkmış oldu. Gelelim neye? Beşinci soruya. Beşinci soruya baktığımız zaman bal arılarında üreme olayı aşağıda gösterilmişti. Hemen altını çiziyoruz. Bizden bal arılarında meydana gelen üremeyi göstermiş. Tamam. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İlk başta beraber ne yapalım? Şu şekli beraber yorumlayalım. Şimdi elimde benim bir kraliçe arı var. Kraliçe arı fark edersen iki N'e sahip. Peki bu canlı ne yapıyor? Bu canlı N, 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 N dört tane N'li bir hücre oluşuyor. Yani ne demek hocam? Bu canlı burada bir kere mayoz geçiriyor. Peki gelelim erkek arı. N kromozoma sahip, sonra N kromozomlu iki tane spermi oluşuyor. O zaman bu canlı ne geçiriyor kardeşim? Benim mitoz bölünme geçiriyor. Sonra bakıyoruz arkadaşım, yumurtayla sperm geliyor, birleşiyor, dölleniyor. Döllenme sonucu ne meydana geliyor? Zigot meydana geliyor. Daha sonra bu zigot belli başlı şeylerle ne oluyor? Kimisi kraliçe arı iken kimisi de işçi arı iken oluşuyor. Kraliçe arı bakın üretkendir.
İşçi arı nasıldır? Kısırdır. İkisi de nedir hocam? İkisi de dişidir. Hiçbir zaman unutmayın. Sorularda karşınıza her zaman nedir? Gelir. Erkek arı da burada ne oluyor? Döllenmemiş yumurtadan meydana geliyor. İşte biz bu olaya ne diyoruz? Partenogenez dediğimiz olay diyoruz. Peki bakalım buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri yanlıştır? Yanlışı ne yapacağız burada? Bulacağız. Kraliçe arı yumurtalarını mayoz ile oluşturur. Ne demiştim kardeşim benim? Bakın benim. Kraliçe arı ne ile oluşturuyor burada yumurtalarını? Mayozda oluşturuyor. O zaman bu doğru. Bu doğru. Erkek arılarda homolog kromozom bulunmaz. Homolog kromozom neydi? Biri anadan diğeri babadan gelecek karşılıklı gen çifti. Peki erkek arılar iken mi en mi? N. N olduğu için homolog kromozom çifti bulunmaz. Bu da doğru. Bu da gitti. İşçi arılar eşeyli üremede görev almazlar. İşçi arılar bakın normalde dişi ama nasıldır? Kısırdır. Kısır olduğu için ne yapmıyorlar? Bizim burada üremede görev almıyorlar. Doğru mu? Doğru. D'ye bakalım. Kraliçe ve işçi arılar aynı kalıtsal özelliğe sahip. Hem kraliçe arı hem işçi arı. Bakalım. Kraliçe ve işçi arı neyle meydana geliyor? Zigot. Yani neyle? Döllenme ile meydana geliyor. Peki döllenme sonucu kalıtsal çeşitlilik olmaz mı? Olur. O zaman kraliçe ile işçi arı nedir? Nasıldır? Kalıtsal çeşitlilikler birbirinden farklıdır. O zaman aynı kalıtsal özellik dediği için ne çıktı cevabımız? Diyarbakır çıktı. altıya bakalım. X'e bağlı resesif olarak kalıtılan bir hastalığa sahip olan bir kadın ile bir hastalık açısından hasta bir erkeğin doğacak çocukları ile ilgili aşağıdaki ifadeler hangisi doğrudur bakalım. Şimdi X'e bağlı resesif diyor. Ne anlayacaksın? X'e bağlı resesif deyince yan renk körlüğü anlayacaksın. Yan hemofili hastalığı anlayacaksın. Ya da kas distrofisi dediğimiz hastalık. Peki bu ne oluyordu? Hatırlayın. X üzeri bir tanesini alalım. Büyük R büyük R olunca sağlıklı dişi oluyor. Peki sağlıklı, bakın sağlıklı dişi oluyor. X üzeri küçük R büyük R olunca burada taşıyıcı dişi oluyor. Taşıyıcı dişi. X üzeri küçük R X üzeri küçük R olunca ne oluyordu? Hasta dişi olmuş oluyordu. Peki erkeklerde nasıldı? X üzeri büyük R Y burada sağlıklı erkek. Peki X üzeri küçük R Y burada nedir? Hasta erkek. Erkeklerde hiç zamanı yok, taşıyıcılık yok. Peki diyor ki X'e bağlı resesif olarak kalıtılan bir hastalığa sahip olan bir kadın. Kadın hasta olacak. Kadın hasta olabilmesi için ne olması lazım? Farklı bir renk alayım. Şu olması lazım. O zaman burada beraber yapalım. X üzeri küçük R, X üzeri küçük R'yi aldım. Çarpı. Burada ne yapacağım? Bir hastalık açısından hasta bir erkekle Burada da neymiş? Erkek de hastaymış. Bunu ne yapacaksın? Çaprazlamasını yapacaksın. Aldın. Bakın ilk başta bunu burada böyle, böyle bulacaksın. Sonra bunu bunu çaprazla. X üzeri küçük r, x üzeri küçük r. Sonra bununla bunu x üzeri küçük r y. Sonra bununla bunu x üzeri küçük r, x üzeri küçük r. Sonra bununla bunu x üzeri küçük r y. O zaman doğacak erkeklerin yüzde yüzü hasta, doğacak kızların yüzde yüzü hasta olmuş oldu mu oldu. Erkek çocukların bize ne istiyor? Doğruyu istiyor. Erkek çocukların bir bölü ikisi mi hasta yoksa biri mi? Yani yüzde yüzü mü hasta, yüzde ellisi mi hasta? Tabii ki gördüğünüz gibi yüzde yüzü hasta, o zaman bu yanlış. Kız çocukların hasta olma olasılığı üç bölü dört mü? Bakıyoruz burada üç bölü dört mü? Hayır. Kaç tane çocuk oldu? dört tane oldu. Kaç tane hasta erkek dişi oldu? iki tane oldu. O zaman iki bölü dörttür. Burada iki bölü dört olması lazım. üç bölü dört dediği için bu da ne oldu? Yanlış olmuş oldu. Kız çocukların iki bölü dördü taşıyıcı mıdır? Hayır. Burada taşıyıcılık yoktu. Neydi? Hastaydı, gitti. Çocukların tamamı hastadır. Doğru mu arkadaşım? Evet. Çünkü neden? Anne hasta, baba hasta. Doğacak erkek ve çocukların hepsine ne bulduk burada? Hasta bulduk. O zaman cevabımız Diyarbakır çıktı.